Kudret'i ikna etmenizle çok mutlu oldum. Tabii orada git şu köşeye kadın falan bu konuşmalar hoş değildi yani de.
Kaba davranışım için sizden özür dilerim. Kocanız size ilgim olmadığına inansın diye böyle davranmak zorundaydım.
Zaten öyle bir şey söz konusu değil. Şimdi Kudret'i ilk duruşmada tahliye ettirebiliyoruz değil mi kısmetse?
Ah, hiç zannetmiyorum.
Sonraki duruşmada mı?
Sanmam.
Ama onu oradan çıkarmak benim için çocuk oyuncağı demiştiniz.
İstesem çıkarırım. Ama istemiyorum.
Nasıl yani?
Ya birkaç evrağı geciktiririm. Başvuruları da sallayabilirim. İçerideyken bize ayak bağı da olmaz böylece.
Şaka mı yapıyorsunuz? Şaka yapıyorsunuz değil mi? Kötü bir şaka bu yani.
Tersine. Ben çok ciddiyim. Sizi gördüğümden beri aklımdan çıkaramıyorum. Siz de bana karşı boş değilsiniz. Eşiniz içerideyken biz de aşkımızı rahatça yaşarız. Fena mı olur?
Terbiyesiz. Ya sen ne ahlaksız bir adamsın ya. Aa, hamile kadınla böyle konuşmaya utanmıyor musun sen? Bak ağzım dilim dolaşıyor. Ne pislikmişsin sen.
Bak böyle... Ne var?
Eve girmeme yasak koydurtmuşsun.
Koyduturum tabii. Karını döve döve öldürüyormuşsun. Senin gibileri içeri tıkmak lazım zaten.
Yuvamı dağıtma avukat!
Ne yuvası lan? Yürü, defol git buradan.
Ah! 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 İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Yardım edin ambulans! Ambulans! Yardım edin! Ah!
Demek siz başımda beklediniz.
Sus! Terbiyesiz seni. Sana iki çift lafım var, onun için bekledim bu kadar. Eğer o adam Hızır gibi yetişmeseydi ben senin hakkından gelecektim ama işte görüyorsun Allah'ın sopası yok. Evli ve hamile bir kadına ahlaksız teklifte bulunursan olacağın şey bu.
Ama...
Aması maması yok. Yakıştı mı yaptın? Aslan gibi adamsın ya. Harika bir mesleğin var, sana kız mı yok? Terbiyesiz. Gel.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Siz refakatçisiniz sanırım. Size de yemek bırakayım mı?
Yok canım, ben refakatçi falan değilim. Bir insanlık namına getirdim ben bunu.
Geçmiş olsun.
Şimdi gidiyorum zaten.
Ya senin kimin kimsen yok mu refakatçın filan?
Benim kimseye ihtiyacım yok.
Ha, belli. Bırak bırak. Ver şunu bırak. Aç. Aç ağzını aç. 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 Allah'ım ne merhametli bir kadınım ben ya. Aç. İşte böyle. Anladın mı? Önüne gelene asılırsan, böyle sevgi, sadakat nedir bilmezsen böyle aç. Issız adam gibi yatarsın burada işte böyle. Aç.
Allah Allah. Sanki Gembik'te kına kalmadı. Kapalı çarşıdan alacakmış hanımefendi.
Pardon, uzatır mısınız?
Ya bunca işimin arasında alır mısınız?
Teşekkürler.
Olacak iş mi ya? Bencil işte. Benim annem bencil.
Söylenme canım, söylenme sen de. Kadın gelin oluyor.
Zeliş Allah biliyor ya. Sen benimle gelmesen ben gider bakkaldan alırdım. Al sana kapalı çarşıdan kına anacığım derdim. Evet.
Çok ayıp, çok ayıp. Boş ver, bana da iyi oldu ya. Sabahtan beri hastane hastane. Daraldım yani.
Ne hastanesi be?
Ay sorma ya. Yasemin. Kudret'in avukatını gözümün önünde bıçakladılar biliyor musun?
Aa!
Ya aldım adamı götürdüm hastaneye, birkaç saatte başında bekledim tabii.
Sen niye bekledin kız? Karısı marısı yok mu adamın?
Yok canım, onun karısı marısı olamaz, evlenemez ki o.
Niye?
Hercai meşrepten işte, anla.
Ha.
Hatta bana da yani.
Allah cezasını vermesin onun. Kız evli barklı kadına.
Ya
Bilmiyorum senin bebeğin olduğunu.
biliyor. Ben ağzının payını verdim zaten, sen merak etme.
Kız bana bak. Sen bunu benzetin diye bu Kudret'e gıcıklık yapmasın sakın. Ha?
Ay o onun tiniyetine kalmış artık.
Allah korusun.
Ay bu yanımdaki de iyice yayıldıkça yayıldı ya.
Manyak mı ne? Uyumuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.